Şimdi arkadaşlar bu otoyollarda orta şeridi, sol şeridi babanız yapmadı. Yani 113 km hızla, 114 km hızla gidiyorum. 120'ye kadar, 130'a kadar çıktığımda oluyor. Sağ şeritten, sağ şerit boş, yol boş. Gayet rahat bir şekilde ilerleyebiliyorum. Bu trafiği tıkayan, trafik yoğunluğu oluşturan şey bu 70-80 km, 100 km hızlarla orta şeridin, sol şeridin işgal edilmesi. Sağ şerit boş. Yani sadece böyle ağır vasıtalar için yapılmış bir şerit değil burası. Küçük arabalar, otomobiller de buraya girebilir. Bak 118, 120 dedi. Hatta biraz daha hızlanalım. 130 dedi. Hala sağ şeritteyim. Rahat bir şekilde gidebiliyorum. Orta şeritten, sol şeritten 120 ile 130'da gidiyorum, ben gidebilirim diye düşünmenize gerek yok. Mümkün mertebe sağ şeritten ilerleyin.